Vay be. Can tatlı derlerdi de inanmazdım. Benim gibi hayat birine bile ne güzel geliyormuş yaşamak. Ama sabah olmadan sıkacağım kafama. Alo.
Alo Yılmaz, ben Aslı.
Hayırdır, ne var Aslı? Bitmedi mi çekeceğim eziyet?
Bak ben sana yaptıklarım için gerçekten çok pişmanım.
Çok geç be Aslı. Güneş doğmadan dünya bir pislikten kurtulacak. Sıkacağım kafamı.
Yılmaz delirdin mi? Yapma. Değmez. Ben böyle bir şey değmem.
Sus. Sus Aslı. Değersin sen, her şeye değersin. Senin elini tutmadan yaşayamam ki ben.
Kapatmam lazım.
Ne işin var burada?
Cennete bakmaya gelmiştim canım.
Gitme, bekle. Ver. Ver!
Alo Aslı. Alo.
Demek Yılmaz'la konuşuyordun.
Evet ama bak ilk önce bir dinle, kızma bana, tamam mı?
Sonunda beni katil edeceksin değil mi?
Ya ben ona boşanmamız için bana bir engel çıkarmamasını, artık beni rahatsız etmemesini söyledim. Gerçekten inan bana.
Sen çocuk mu kandırıyorsun ha? Hı? Kızım o iş çoktan bitti, çoktan boşandınız bile. Avukatın bana rapor vermiyor mu sanıyorsun ha?
Baba yapma! Baba! Baba yapma!
Çekil.
Baba yapma, ne olur yapma!
Seni ilgilendirmeyen işlere karışma. Cennet. İyi misin kızım? Cennet, Cennet, inan bana isteyerek olmadı. Cennet.